Merhaba arkadaşlar, Yemek Tarifleri Benden sayfamıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pratik fırında bir tavuk yemeği hazırlayacağım. Öncelikle gördüğünüz kadar tavuklarım var. Kanat ve küçük bagetler halinde aldığım tavuklarım var. Biz 4 kişiyiz, ona göre tavuk ekledim. Siz kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz de. 2 tane patatesimi gelişigüzel kestim. Bir tane havuç, biraz ince biberlerim, bir tane soğanı da piyazlık bir şekilde doğradım. Daha sonrasında baharatlarım var. Tuz, biber, pul biber, karabiber ve pul biber. Aynı şekilde kekiğim, 2 diş sarımsak, bir çay bardağı kadar sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı da biber salçam var. Bir küçük kasede yoğurdum var. Şimdi bunları küçük bir kovamın içerisinde, leğenin içerisinde koyacağım. Harmanlayacağım. Şimdi gördüğünüz gibi patatesler, tavuklar, biberler hepsini aynı yere koydum. Sıvı yağ döküyorum. Salçam, yoğurdum, salçam. Soğanları, sarımsakları doğramadım ya da ezmedim. Bu şekilde büyük koydum. Sadece de tadı çıksın. Zaten fırında piştiği zaman çoğunun tadı birbirine karışıyor. Şimdi bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Sıvı yağ ve yoğurt, aynı şekilde salçamız. Arkadaşlar bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra bir saat kadar dolapta dinlendirmeniz gerekli. Şimdi benim acelem olduğu için çok fazla bekletmeyeceğim ama ne kadar dinlendirirseniz o kadar lezzetli ve bir o kadar da sizin damak tadınıza uyacak şekilde yumuşak olacak. Şimdi güzel karıştırdıktan sonra borcamın içerisine yerleştireceğim. Bakın borcamı döktüm. Tavuklarımı böyle nefes alacak derecede düzgün koyduğum süreçte zaten üzerine biraz da su koyacağım. Güzel biraz daha böyle sulu halde olsun diye. Bu şekilde üzerine de suyumuzu koyuyoruz. Bir çay bardağı kadar suyu da ekliyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma atıyorum. Evet arkadaşlar, fırındaki halini de göstermek istedim size. Görüyorsunuz kızarıyor. Nar gibi kızarana kadar çatalla kontrol edersiniz. Havuçlarınız, patatesleriniz, özellikle tavuklarınızın güzel pişmesi gerekli. En son pişerken de piştikten sonra da resmini atacağım. Hepinize şimdiden afiyet olsun.